Sevgili öğrencilerimiz, üniversitemize hoş geldiniz.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencileri olarak artık hayatınızın yeni bir evresindesiniz. Üniversiteli olmak yalnızca dersleri ve sınavları takip etmek gibi akademik görevler değil, aynı zamanda artık kendi hayatının sorumluluğunu almak anlamına gelmektedir.
Bu yeni ortamda yeni arkadaşlıklar kuracak, alanında uzmanlaşmış akademisyenlerle tanışacak, yeni bilgi ve deneyimler edineceksiniz. Öğrenciliğiniz süresince kampüslerimiz sosyal hayatınızın en önemli mekanları olacak.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, öğrencilerimizin tüm akademik hayatı boyunca karşılaşabileceği sorunların çözümü konusunda öğrencilerimizin yanında olmayı misyon edinmiştir. Üniversitemizin asli bileşenleri olan öğrencilerimizin haklarının korunmasını ve aynı zamanda öğrencilerimizin üniversitelerine ve diğer bireylere karşı sorumluluklarının bilincinde olmalarını oldukça önemsiyoruz. Bu kapsamda öğrencilerimizin üniversite yaşamlarıyla ilgili başlıca hak ve sorumluluklarını şöyle ifade edebiliriz.
Tüm öğrencilerimiz, nitelikli bir eğitim alma, bilgiye erişme ve eğitim materyallerine ulaşma gibi akademik haklara sahiptir. Bunun yanında öğrencilerimiz, üniversitemizin işleyişiyle ilgili, yönetmeliklerle belirlenmiş tüm kurallara ve aynı zamanda ders ve sınavlar için belirlenen kurallara uymakla yükümlüdürler. Ayrıca öğrencilerimiz, öğrencilik statüsünü kapsayan yasaları ve kuralları bilme ve bunlara uyma sorumluluğuna sahiptirler. Öğrencilerimizin bütün hakları ve sorumlulukları Yükseköğretim Kanunu, Öğrenci Disiplin Yönetmeliği, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Öğretim Yönetmelikleri ve ilgili diğer düzenlemeler tarafından belirlenmiştir.
Tüm öğrencilerimiz güven içinde, taciz ve şiddetten uzak bir ortamda eğitim alma hakkına sahiptir. Bu kapsamda bütün öğrencilerin üniversitemizin taciz ve şiddet eylemlerine ilişkin sıfır toleransının olduğunu bilmeleri gerekir. Böyle bir eylemin gerçekleşmesi durumunda faile yönelik disiplin soruşturmaları yapılmakta ve aynı zamanda cezai soruşturma yürütülmektedir. Bu tür bir eyleme maruz kalanlara, sürecin her aşamasında sorumlu birimlerimiz tarafından ciddiyet ve gizlilik esasları göz önünde bulundurularak destek verilmektedir. Üniversitemizde hiçbir birey milliyet, inanç, din, mezhep, ırk, özel gereksinim durumu, toplumsal sınıf, meslek, aile kimliği, cinsiyet gibi özelliklerinden dolayı ayrımcılığa uğratılamaz. Aynı zamanda tüm öğrencilerimizin bu sorumluluğun farkında olma ve ayrımcılık yapmama yükümlülüğü bulunmaktadır.
Tüm öğrencilerimizin sağlıklı bir kampüs hayatı deneyimlemesini önemsiyoruz. Üniversitemizin her bireyinin ve öğrencilerimizin, kampüslerimizin yaşanabilir, sağlıklı, temiz, güvenli ve estetik mekanlar olmasına ilişkin sorumlulukları vardır.
Ayrıca öğrencilerimiz yönetmelik ve yönergelere uygun olarak kültür, sanat ve spor toplulukları kurma, akademik, sosyal ve ders dışı etkinliklere katılma hakkına sahiptir. Bu tür etkinliklere katılarak bakış açınızı genişletmenizi ve üniversitenin bir üyesi olarak akademik ve sosyal çalışmalara destek vermenizi oldukça önemli görüyoruz.
Eğer tüm kurallara uygun davrandığınız halde bir hak ihlali ile karşılaştığınızı düşünüyorsanız belirli kanallar aracılığıyla hak arayabilmeniz mümkündür. Üniversitemizde akademik ve idari birimlerle iletişimler, şikayet, itiraz ve hak arama talepleri öncelikle mail ve dilekçe kanallarıyla gerçekleştirilmekte olup bunların usullerini ve süreci takip etmek öğrencilerimizin sorumluluğundadır. Şimdi sizlere, üniversitemizde yer alan ve öğrencilik hayatınız boyunca ihtiyaç duyduğunuzda etkileşim kurabileceğiniz, üniversitedeki hak ve sorumluluklarınızla ilgili olabilecek bazı birimlerimizi tanıtmak istiyoruz.
Öğrenci Hakları Birimi. Üniversitemizde, ülkemizde çok az sayıda üniversitede bulunan ve öğrencilerimize hakları ve sorumlulukları konusunda bilinçlendirme ve hak ihlalleri konusunda yönlendirme ve destek sunma konusunda görevli olan Öğrenci Hakları Birimi bulunmaktadır. Bu birimin çalışma usulüne göre, öğrencilerimiz yaşadıkları bir sorunu veya hak ihlalini öncelikle bağlı oldukları fakülte, yüksekokul ve ilgili birimlere mail ve dilekçe yoluyla iletirler. Bu birimlerde sorunların çözülememesi durumunda hak ihlallerini mail yoluyla veya önceden randevu alarak ofis saatlerinde yüz yüze görüşmelerle öğrenci hakları birimine iletebilirler.
Engelsiz Kampüs Birimi. Üniversitemizde eğitim görmekte olan özel gereksinimli öğrencilerimizin eğitim, barınma ve sosyal ihtiyaçlarına destek olmak üzere her adımda yanlarında olan birimimizdir. Bu birimimizde gönüllü akran başvuru programı olup, özel gereksinim durumu olan öğrencilerimize çeşitli alanlarda dayanışma göstermek isteyen öğrencilerimiz bu programa başvurabilmektedirler.
Cinsel Taciz ve Cinsel Saldırıyla Mücadele Kurulu. Öğrencilerimizin herhangi bir cinsel taciz ve saldırıya maruz kalmaları durumunda başvurabilecekleri, tüm süreci soruşturarak öğrencilerimize destek olan bir kurulumuz bulunmaktadır. Bu kurul, uzman öğretim üyelerinden oluşmakta ve kurula yapılan başvurularda başvuran kişinin kimliği ve bilgileri gizli tutularak ilgili soruşturma süreci yürütülmektedir. Üniversitemiz bu konuda sıfır tolerans politikasını benimsemiştir ve etkin soruşturmaları son aşamasına kadar yürütmektedir.
Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi. Bu merkez, kadın ve aile konularında araştırmalar yapmak, eğitimler vermek ve kadın hakları konusunda bilinçlendirme faaliyetleri düzenlemek amacıyla kurulmuştur. Öğrencilerimiz merkezle iletişime geçerek düzenlenecek etkinlik ve çalışmalarda görev alabilirler.
Sürdürülebilir Yeşil Kampüs Koordinatörlüğü. Üniversitemiz, doğayla iç içe olması itibariyle ülkemizdeki en güzel ve yaşanabilir kampüslere sahiptir. Kampüslerimizin korunması ve öğrencilerimiz için daha güzel yaşam alanları haline getirilmesine ve ayrıca çevre bilincinin artırılmasına yönelik çalışmalar yapan birimimiz öğrenci topluluklarımızla da etkileşimli bir şekilde faaliyet yürütmektedir.
Kampüs bostanı ve doğal yaşam alanları oluşturma gibi etkinlikler gerçekleştiren birimimizin bu etkinliklerine öğrencilerimiz de katılım göstermektedir.
Uluslararası Öğrenci Ofisi. Üniversitemize farklı ülkelerden gelen öğrencilerimiz bağlı oldukları birimlerle çözemeyecekleri sorunlar için Uluslararası Öğrenci Ofisi ile iletişime geçebilirler.
Öğrenci Toplulukları Merkezi, Mavi Çatı. Bu merkez, öğrencilere gerçekleştirecekleri topluluk faaliyetleri için gerekli olan salon, araç, afiş, davetiye, teknik ekipman gibi birçok konuda destek sağlamaktadır. Ayrıca öğrencilerin gerçekleştirecekleri faaliyetlerin hazırlık döneminde Öğrenci Topluluk Merkezi'nde yer alan seminer ve toplantı salonlarını da kullanma imkanları vardır. Merkezde, öğrencilerin uygun fiyata istifade edebileceği bir de kantin bulunmaktadır.
Genel sağlık ve psikolojik danışmanlık hizmetleri üniversitemizde öğrencilerimiz için sağlık hizmetleri ücretsiz olarak sunulmaktadır. Merkezimizde birinci basamak tanı ve tedavi hizmetlerinin yanında ilk yardım ve bakım, sigarayı bırakma, diyetisyenlik, psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmetleri de sunulmaktadır.
Unutmayın ki, öğrencilik hayatınız boyunca Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi tüm birimleriyle her zaman yanınızda olacak. Hepinize başarılı ve güzel bir eğitim ve öğretim yılı dileriz. Dönem içi etkinliklerimizde ve sosyal medya hesaplarımızda görüşmek üzere.